Eren, gollerin vardı. Son dakikada da kızardın. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle çok mutluyum takımıma katkı sağladığım için. Yani buraya alışma sürecim çok kolay oldu benim için ama yani zor haftalara girdiğimizi düşünüyorum son 5-6 haftada. Yani liderle oynadık, ikinciyle oynadık. Ya çok da bir yani kötü oynadığımız bir oyun değildi. Şanssız goller, bireysel hatalarla goller yedik. Mağlup olduk diyelim. İnşallah yeni bir serinin başlangıcı olur bugün. Bugün takımım çok güzel bir oyun oynadı. Bir galibiyeti aldık. İnşallah hafta sonu. 6 maç aradan sonra tabii uzun bir galibiyet serisi var. Yani mağlubiyet serisi. Ben geldiğimde ilk maçta kazanmıştık. Çok güzeldi o oyunda. Bugünkü de çok güzeldi. Yani inşallah böyle devam eder. Kırmızı kart için bir şey söyleyemeyeceğim. Tabii hakemlerin çoğu böyle. Yani dengelemek zorundalar. Yani böyle düşünüyorlar hep. Ben böyle düşünüyorum açıkçası. O yüzden verdiğini düşünüyorum. Yoksa bir sarı kart, öyle bir sarı kart olacağını düşünmüyorum yani. İlk Keçiören maçında da böyleydi. Şimdi de böyle. Benim sadece tek istediğim eleştiri tabii olacak. Biz de kendi eleştirimizi, öz eleştirimizi yapıyoruz. Yani her maçta, her iç saha maçında böyle olsunlar. Biz çünkü onlar bize hep yani böyle itici güç. Onlar hep gelsinler, biz onların yüzünü güldüreceğiz inşallah.